Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Özberk çiftinden özel ve romantik bir görüntüyle yepyeni bir videonu hazırlayıp sunuyorum. Özge Yağız Gökberk Demirci'ni her zaman yan yana görmek isteyen izleyicilerim için hazırladığım bu muhteşem videoları, muhteşem görüntülerin devamı için sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edin. İkilinin en güzel cumartesi paylaşımlarını, en özel hafta sonu görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.